Herkese merhabalar. Arkadaşlar ben bugün sizler için güzel bir video çekmek niyetindeyim. Sizler de niyet alın lütfen. Ee, özellikle böyle çiçekleri koydum. Çok hoşuma giden e, bir sürpriz oldu. Üst komşum dün getirmişti böyle bir e, benden yaşça tabii ki çok büyük bir komşum var. yetmiş küsurlarında. Ama ben çok severim yaşlılarla sohbet etmeyi, dinlemeyi, eskileri dinlemeyi falan. Var mıdır aranızda böyleleri? Ben çok seviyorum gerçekten. Ve e, işte bir iki hediye ile sağ olsun böyle kristal bir şeyler de getirmiş. İçine çikolatalarını koymuş, kahve getirmiş falan. Beni mutlu etti. O yüzden bu çiçekler benim çok hoşuma gitti. Çok da güzel kokuyorlar. Ben de sizi de böyle e, memnun etsin istedim. Hatta biraz göstereyim de. E, alta da bir sulu boya yine ben kendim yaptım ama henüz tamamlanmadı ve papatya çizmek biraz zor. E, kolay ama zor çünkü o beyaz rengi ve tonlarını vermesi zor. Biraz tamamlayacağım. Yine duvarıma asacağım. Ee, şöyle ki bugün sizler için özellikle ikili ilişkilerinizde neden problem yaşıyorsunuz, neler yapılabilir yönünde bir açılım yapmak niyetindeyim. Üç tane sorum var benim. Tek bir deste oluşturacağız bu arada. Yani dinleyen üstüne düşeni alıp videodan e, çıkabilir. Yani burada tabii ki şunu da diyebilirsiniz. Ya bu bana hiç uymadı. O zaman zaten sizlik bir şey yoktur ama e, anlattığım senaryoda eğer evet ya ben de bu şekilde davranıyorum, ben de böyle yapıyorum derseniz e, lütfen tavsiyeleri de dinleyin. Çünkü bugün bu çok içimden geldi. Özellikle biz şu an bir Venüs retrosu yaşıyoruz. Yine birazcık astrolojik olarak konuşmam gerekirse şu an e, Venüs'ün Koç burcundaki retrosunu yaşıyoruz ki bu özellikle kendimizi nasıl e, sevdiğimiz, bizi nelerin memnun ettiği, bize nelerin keyif verdiğini düşünmemiz açısından önemli. Yani sizlerin özellikle bugünlerde ilişkilerinizi durdurmak, ilişki kurmamak değil de e, başta kendinizle olan ilişkilerinizde, yani e, ben bir Ayşe'yim. Ayşe olarak nelerden hoşlanıyorum, nelerden hoşlanmıyorum, e, neyi doğru veya neyi yanlış yaptım gibi birazcık daha içe dönerek bu retroyu değerlendirmenizi şahsen tavsiye ederim. E, retrolar astrolojik açıdan hiçbir zaman ay sen dur ve hiçbir şey yapma demezler. Ama hep böyle de aksettiriliyor. Çünkü herkes artık astrolog biliyorsunuz. Herkes biraz burç bilen yorum yapıyor falan. Böyle bir şey değil. O yüzden size tavsiyem, benim de hocamdan dinlediğim, ben burada eskiden bahsetmiştim size. Eskiden bir eğitimim vardı. sekiz ay kadar bir eğitim almıştım. Orta seviyeyi tamamlamıştım. Fakat şu an farklı bir ekolden eğitim alıyorum ve inanın ben burada öğrendikçe size de anlatıyorum. O yüzden Önemli olduğunu da düşünüyorum. Belki dinleyen otuz kişinin faydasına e, çalışır bu video. Dediğim gibi biz retrolarda hiçbir şey yapmayalım değil, içimize dönelim noktasında e, düşünmeliyiz, tartmalıyız. O yüzden özellikle kendimizle olan ilişkimizi, sevdiğimiz şeyleri, sevmediklerimizi, bize keyif veren şeyleri, çünkü Venüs'tür keyfi anlatan, e, oturup bir düşüneceğiz, düşünmek zorundayız ve özellikle Koç etkisinde e, agresif davranan, e, bir tartışma çıkartan, hırgür çıkartanın da bu dönem özellikle e, zorlanacağını söyleyebilirim. Yani sizler eğer bir şekilde kendinize, egonuza, hırsınıza yenik düşerseniz zararlı olacak olan da, zararlı çıkacak olan da siz olacaksınız. Bunu bir arkadaş olarak buradan söylemeyi e, borç biliyorum. O yüzden şimdi böyle bir etki varken gökyüzünde hem Merkür hem Venüs e, daha durağan. Yani şunu yapmak lazım. Hem ben neden hoşlanıyorum, ben neyi seviyorum, neyi sevmiyorum, kendime nasıl değer veriyorum, nasıl düşündüm şimdiye kadar ki fikirleriniz, e, kalıplarınızı kırmak için, birazcık yavaşlamak için güzel bir zaman. E, yine Koç'un e, o başlatıcı enerjisi iyi hoş ama e, hemen bir fikir, ya bir demleyin kafanızda, bir ölçüp tartın, tamam mı? Bu dönem öyle bir dönem arkadaşlar. Şimdi ilk sorum benim e, sizler için hangi döngüyü yaşıyorsunuz? Yani ne yaşıyorsunuz? Tamam mı? Hangi döngüyü tekrar ediyorsunuz? Ben bunun kolektifte olduğunu çok iyi biliyorum. Şöyle düşünün, bazı arkadaşlarım olacaktır ki belki yorum yazmıyorlar, dinliyorlar ama yazın, e, paylaşın benimle, gerçekten memnun olurum. E, şunu çok iyi biliyorum. Çok böyle insanlarla konuşup yazışmışlığım, işte arkadaşlarımı da dinlediğim ve işte dediğim gibi bu tarz e, dersler ala ala da fark ettiğim şeyler var ve hala çabalıyorum kendi adıma. Şunu biliyorum. Mesela kimisi diyor ki ya ben ilişkiye başlıyorum, hiçbir problem yok ama e, şu oluyor ve olmuyor. Sonra diyor ki başka biriyle tekrar başlıyorum. Aynı şeyi yaşıyor mesela. Örnek, kimisi var sürekli cimri insanlara denk geliyor ve o ilişkide yapamıyor, tutunamıyor. Çünkü olduramaz bir insan. Beklentilerinizi işte bu noktada aslında belirlemek çok önemli. Ee, ve denge arkadaşlar. Şimdi anlatacağım. Ee, kartlara da geçeceğiz ama şunu özellikle söylemek istiyorum.
Şimdi benim çevremde de kuzenlerim var, sevgilisi olan var, işte evli olan var. Şunu fark ettim, bunu kendimle deneyimledim. Ee, korktuğunuz model hep önünüze çıkacak. Bir kere korkmadan bir ilişki yaşamak önemli. Korkmadan, yılmadan iyi bir şeyi aramak önemli. İyi, güzelin peşinde koşmak ve bunu bulmak için bir umut gerekli. Yani işte ne bileyim, birileriyle görüşüyorsunuz, olmuyor. Ben işte olduramıyorum. E, bu saatten sonra da kimseyle muhtemelen yapamayacağım gibi. Bu kırık düşünceler bir şey katmayacak size. O yüzden benim amacım şey değil yani hep beraber haydi mutlu olalım değil. E, bazen dibi de insan görmeli. Kalbi de kırılacak, acıyı da çekecek ve dönüşecek. Ama dönüşmek zorundayız. Yani bunu kesinlikle size söyleyebilirim. E, benim tavsiyem şu. Ciddi anlamda bir liste yapın. Yani bir beş madde koyun kendinize ve deyin ki ya bu beş madde çok önemli benim için. Olmadan olmayacaktır. Yani işte ne bileyim, cömert birisi, anlayışlı birisi, kibar birisi. Eğer siz bunları arıyorsanız ve bunlar sizin için kriter olarak önemliyse, kaba saba konuşan, agresif olan, ne bileyim e, paylaşmayı bilmeyen biriyle sizin olabilme ihtimaliniz yok. O zamana yazık arkadaşlar. O yüzden balık da biraz baştan koktuğu için e, sizin ne istediğinizi bilmeniz bana göre çok kıymetli. O yüzden lütfen kendinizi bilerek, işte bu öz sevgi, öz şefkat. Kendiniz neyi seviyorsunuz, nasıl şeylerden hoşlanıyorsunuz, nasıl insanlar ile birlikte olursanız huzurlu olursunuz, keyifli olursunuz. Bunları oturup düşünün. Bu benim size tavsiyem. Şimdi ilk sorumuz, biz hangi döngüleri yaşıyoruz? Hadi başlayalım bakalım. Hangi döngüyü yaşıyor beni seçen, bu desteğe çekilen arkadaşlarım? Bu video güzel şeyler göstersin bize. Net şeylere varalım. Şimdi arkadaşlar bir kere nasıl bir döngü içinde olduğunuzu biraz anlatayım size. Şimdi bir kere ciddi anlamda aşka zihin yoran birileri var sanki beni dinleyen arkadaşlarım. Evet, ben aşk istiyorum, e, istiyorum, istiyorum ama ben bunu çok zihnen yapıyorum diyorsunuz sanki arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, kalpte değil o inanç, sanki zihinde. Yani ben işte bir aşk istiyorum, böyle olsun istiyorum ama bununla ilgili kalben e, inanmakla ilgili probleminiz olduğunu düşünüyorum ve bu döngüyü yaşıyormuşsunuz gibi. Yani birileri belki oluyor ama sizin biraz daha böyle e, soğuk, mesafeli tavırlarınız, bu şey değil yani kişiye olan değil. Kendi içinizdeki o aşka olan mesafeli tavrınız e, ve tetikte olan tavrınız bence bir döngü. E, kırılması gereken bir döngü. Özellikle burada e, ben biraz sizin gururlu, zaman zaman e, Egolu davrandığınızı da söyleyebilirim bu kartla birlikte. Halbuki içinizdeki, e, bakın burada kupa kralı var. Tamam mı? E, size duygularını gösterebilme potansiyeli olan bir takım insanlara karşı bunu yapmak yerine, yani biraz sanki şu var sizde. Ben daha ciddi, daha ulaşılmaz, daha erişilmez gözükürsem benim için daha iyi olur aşk konusunda gibi bir inancınız olabilir. Böyle bir döngü içinde olabilirsiniz, tamam mı? Çünkü bakın burada e, kılıç kraliçesi var, burada imparatoriçe var. E, sanki biliyorsunuz çevrenizde zaten size işte yanaşmak isteyen, sizinle iletişim kurmak isteyen birileri var ama siz o kadar dışarıdan e, ciddi, bu soğukluk gibi algılanmasın ama yani daha ciddi, daha mesafeli, belki ulaşılması zor biri olarak gözüküyorsunuz ki. Bu bir döngü. Ee, bunun kırılması gerekiyor arkadaşlar. Burada bunun yerine bakın yeryüzü kartı ile birlikte huzur topraklanma kartı bu. Ee, daha yumuşak, daha sağlam, daha zihnen değil de daha kalben buna inanmanız gerektiğini anlıyorum açıkçası ben. Yani aşka zihinle bakmak yanlış. Ben seviyorum, düşündüm ve sevdiğimi fark ettim demek e, bence yanlış. O yüzden bunu daha kalben, daha e, içten yapmak lazım. Siz içten değilsiniz demiyorum. Beni yanlış anlamayın. Ama bazılarınızın böyle bir tutumu olabilir. Yani belki size bu öğretilmiştir. Daha ciddi dur. Bak buradaki ciddiyet yani öbür türlü hani aksi laçkalık değil arkadaşlar. Laçka olun, e, ha ha hi hi değil yani. Mevzu o değil, anlatabildim mi? Mevzu aşka biraz mantıkla bakmak, kılıcı kuşanmak aşka karşı, tamam mı? Ve biraz uzak kalmak, hep böyle bir gözlemleme halinde olmak, kırılması gereken bir döngü bana sorarsanız. Burada özellikle gururun ve egonun sizi ele geçirmesini, böbürlenmekle ilgilidir. Mesela erkek olan bu tavus kuşları kendilerini göstermek için kanatlarını açarlar dişiye ve ne kadar gösterişliyim bak deyip bir güç gösterisi yaparlar. Burada özellikle ben e, sizi gerçekten beğenen, ciddi anlamda da size duygularını açabilecek kimselerin olduğu zaman bile e, sizin dediğim gibi biraz mesafeli tavrınızla da biraz böyle egoya da maruz kaldığınızı zaman zaman başkaları tarafından, zaman zaman da sanki hani böyle sizde de bu edanın olduğunu düşünüyorum. Şimdi neler yapacağız'a geleceğiz ama biraz hangi döngüleri kırmak lazım? Arkadaşlar e, ciddi anlamda bakın buradaki İmparatoriçe kartıyla Buradaki e, yeryüzündeki huzur ve topraklanma kartı çok güzel. Yani ikisi de sakinlik, daha sükût bir hal, e, daha yumuşak enerjileri bize anlatıyor. E, dediğim gibi burada kırılması gereken döngü e, sizin mantıkla değil de aşka, yürekle bakmanız olabilir. Burada şunu demeyin sakın bana, ya ben kalpsiz miyim, kalple bakmıyorum ne demek? O değil bahsettiğim. Kendinizi bir sorgulayın. E, aşka karşı aşkı yaşamak vardır, tamam mı? İçinizden geldiği gibi işte bir adım atmak vardır, kalbinizin sesini dinlemek vardır, bir de zihinle hareket etmek vardır. Benim burada bahsettiğim bu. Zihinle hareket etmek, kılıcı kuşuna, kuşanarak hareket etmek hizmet etmeyecektir. Bu bir döngü bana sorarsanız ve kırılması gerekir. Peki, ilk üçlümüzü aldık ve anlattık. Şimdi diğer sorum neden olmuyor? Yani neden olduramıyoruz biz bu ikili ilişkileri sorusuydu. Başlayalım bakalım. Neden olduramıyoruz? Şimdi bak çok önemli mesajlar var. Bu videoyu ben dedim ya size çok zorlanarak çektim. Aç bir daha, aç bir daha, kırk kere videoyu açtık ama vardır bir hayrı diyorum ve ısrarla çekmek istedim. Hala bitmedi, garanti değil, inşallah yükleyeceğim ama. Şimdi bir kere neden ikili ilişkilerde biraz sekteye uğruyoruz, zorlanıyoruzun sorusunu sormuştuk. Cevap şu arkadaşlar. Şimdi öncelikle eğer sizler e, aldatılmakla ilgili bir takım durumlar yaşadıysanız zamanında, bu illa sizin aldatılmanıza da gerek yok. Çevrenizdeki yakın arkadaşınız vardır, aldatılır ve ilişkilerini bildiğiniz birileridir. Şaşırır kalırsınız. Dersiniz ki bu nasıl olur ya? Demek ki bak bunun başına bu geliyorsa benim de başıma gelebilir. İnancı olabilir. Ailenizde olmuş olabilir. Bilemem. Ee, veya tamamen sizin başınıza geliyor. Şimdi burada şu var arkadaşlar. Burada neden olmuyor? Çünkü burada bir inançsızlık hakim. Burada e, ciddi anlamda değer göreceğinize olan, ben değer görebilirim, ben sevilebilirim noktasına olan inancınızın ben düşük olduğunu düşünüyorum. Bana ne olursunuz kızmayın. Ben kolektif açısından konuşuyorum. on kişinin beş tanesi evet der. Ee, bazıları demezse o zaman hiç önemsemeyin lütfen laflarımı ama benim hissettiğim bu. Özellikle dediğim gibi burada değer gör, değer görmeye, nasıl diyeyim? Siz değer görebilecek kadar değerlisiniz. Değer görmelisiniz. Buradaki değerin e, özellikle hmm, yani kıymet görecek olan sizsiniz arkadaşlar. Bir kere kendinize şunu söyleyeceksiniz. Başka birileri aldatılmış olabilir çevremde. Ben de aldatılmış olabilirim. Ama bu beni aldatan, zamanında aldatan insanın Şimdikiyle veya önüme yeniden çıkacak olanla bir alakası olmak zorunda değil. Ama siz sürekli bir kuşku, sürekli bir kaygı, acaba ne olacak, bir belirsizlik içinde ben e, en ufak bir şeyden şüphe duyayım. Aman çünkü ben bir daha onu yaşamayayım. Onun aslında korkusunu insan yaşıyor bana sorarsanız. Bunu yapmadan ben değer görmeye, işte ne bileyim beni mutlu edecek bir hediye almaya, kıymetli bir söz duymaya, zaten e, gönüllüyüm, zaten bunu da hak ediyorum dediğiniz zaman, bakın beşinci boyuttaki o güzel beraberlik, gerçekten uyumun olduğu, hislerin olduğu bu beraberliğin size gelmesi çok bence mümkün. E, ne yapabilirim sorusuna henüz cevap vermedim ama bana kalırsa dediğim gibi bu inançların kırılması gerekiyor. Neden olmuyor? E, zamanında yaşadığınız gizli, e, arkanızdan illa aldatılmazsınız ama mesela bir yalan söylenebilir size ve bu çok can sıkıcı olabilir gibi gibi gibi. Tamam mı? Bunlara e, mahal vermeyelim. Vermemelisiniz. Ha ben bunu söyledim diye ertesi gün hayatınızın yüz seksen derece döneceğini düşünmüyorum ama bir oturup düşünürsünüz en azından. Kimileri için güvensizlik konusu, e, kalbin ve mantığın çelişmesi gibi durumlar var çünkü benim anladığım buradan. E, bilmiyorum yani bunu ya-, bunu düzeltmek için terapiler alınabilir. E, gibi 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 bir sürü şey var yani, çözüm var. Peki ne yapabilirimi de anlatacağım ama e, ve dediğim gibi neden olmuyor? Çünkü ben sizin tetikte olduğunuzu düşünüyorum. Tamam mı? Yani tetik hali. Mutluluk olduğu zaman da bir insanın tetikte durması maalesef üzücüdür. Hani şimdi mesela çok güzel şeyler oluyor hayatınızda. Belki diyorsunuz ki ya ben neden bu kadar mutluyum veya bu insan neden iyi ki? Yani var bunda bir hal, yani kesin bir şey gizliyor, kesin bir şeyi saklıyor. Buna, bu tuzağa, bu zihnin tuzağına, en başta bahsettiğim bu döngü kısmındaki zihnin tuzağına düşmeyin arkadaşlar. Ee, yeni bir yol çizmekten çekinmeyin mesela. Bunu söylüyor bu kısım. Yani neden olmuyor? Çünkü yeni bir yön çizerken bile siz, yani yeni biriyle tanıştınız veya yeni bir yere, yeni bir yöne gitmek istediniz. Artık hizmet etmeyen kalsın orada dediniz. Ama burada işte bu cesaret, bu, e, hep böyle bir tetikte olup ya acaba işte olur mu, acaba yapabilir miyim, acaba sevilebilir miyim gibi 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 endişelerin ben sizde e, ilişkide, ilişkiler konusunda tabii ki size zarar verdiğini ve oldurmadığını görüyorum. Bakın yine güzel bir kart. Yeniden inşa, uyanış, yeniden doğuş. New direction, yeni bir yol, yeni bir yön.
Ee, bunu çizecek olan sizsiniz. O yüzden neden olmuyor derseniz bu bahsettiklerimi bir düşünün. Ve ne yapabilirim kısmı. Benim biliyorsunuz açılımlarımda en çok hoşuma giden partlardan bir tanesi neden e, ve ne yapabiliriz? Yani ne yapabiliriz? Çözüm. Şimdi bir şey anlatıyorum ama bir de çözüm sunmak içimden geçiyor. Bakalım ne yapabilirsiniz? Bakın buyurun. Lessons, dersler ve e, Queen of... Şimdi bir kere buradaki değnek kraliçesi zaten yeterince güçlü bir kraliçedir. Ben değnek kraliçesini çok severim. E, kendime de en yakın hissettiğim ve haritamın e, doğrultusunda da aslında enerji olarak da en çok ateş enerjisine yakınım mesela ben. E, ne istediğinizi bileceksiniz arkadaşlar. Ne yapabilirim? Ne istediğinizi bileceksiniz. Çünkü bu kraliçe arada kalmaz. Bu kraliçe nettir. Bu kraliçe bağımsızdır. Bu kraliçe kendini, isteklerini, arzularını çok çok iyi bilir. Adım atmaktan korkmaz. O yüzden bu kraliçeyi e, en azından ben konuşurken evet benim buna ihtiyacım var diyen arkadaşlarımın benimsemesini isterim. Çünkü artık e, bazı bakın defter açılmış e, ve çıkarılması gereken dersler var. Bu dersleri çıkartıp ben bunu istiyorum demek ki diyebilmek de artık hani şey gibi. Ben size gelip bir öğretmenim mesela konuyu anlattım. Sonra ne yapıyoruz? Bir sınav yapıyoruz değil mi? Evet, burada demek ki bir sınav var artık. Çünkü siz dersi okudunuz. Bütün bir sömestr bunu okudunuz, artık sınav zamanı. O yüzden şimdi ne yapabilirsiniz? Bir kere artık ders çıkartabilirsiniz ve bu dersin sonunda da not çıkarırsınız. Dersiniz ki ben şunu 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 sevmiyorum. Bir ilişkide bu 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 olsun istiyorum. Bunlar çok önemli. Bak gerçekten e, çok içime sinerek yaptığım bir açılım. Arkadaşlar yine ne yapabilirim dediğiniz noktada bakın bitti her şey artık ben toparlanamam dediğiniz noktada bile Big dreams, büyük rüyaların, büyük hayallerinizin olması gerekiyor. Bu kolay bir şey değil bana sorarsanız. Ama hani hep böyle yazıyorlar, işte internetlerde görüyoruz ya, işte nereden biliyorsun işte altının üstünden daha iyi olmadığını falan filan gibi laflar var ya. Ben de buna inanıyorum. Yani ve biraz esnek olmak gerektiğine inanıyorum. Bunu yapmak da kolay değil. Herkesin huyu suyu başka. Kimi insanlar çok katıdır. Fikirlerinde değiştirmesi çok zordur. Benim için de bazen bazı şeyler zor. Hepimiz için yani. Hepimiz biriz aslında. Hepimiz benzer duyguları yaşıyoruz. Ama biz bir şey bitti diye e, özellikle ikili ilişkiler konusunu anlatıyoruz ya. Hani bir ilişki bitti, evet tamam zor. O acı çekilecek ve çekilmeli. Acıyı da göz ardı etmek çok doğru bir şey değil. Yani ben şu an canım yanıyor ve üzülüyorum mesela. Ee, E, bunu görmemek, bunu inkar etmenin bir mantığı yok. Ama ne yapabilirim? Biraz toparlanırım ve kendime bir zaman verip e, hayallerimi hatırlarım. Hayallerinizin, umutlarınızın olmasını e, dilerim. Bu çok önemli ve ne yapabilirsiniz? Hayal kurmak. Her şeye rağmen biten, biten bitti arkadaşlar. Yani ben düne dönemiyorum. Ben yarını da bilemiyorum. Sadece şu an size mesela ben video çekebiliyorum. Şu an var. beş dakika sonrası meçhul. O yüzden böyle düşünmek e, gerekiyor. Bakın e, hani son pişmanlık regret kartı geldi. Son pişmanlık da fayda etmez. Lütfen e, geçmişe dair pişmanlıklarınız, e, üzüntüleriniz, kederleriniz, bunlar hepimizin hayatında var. Hepimiz oturup düşündüğümüz zaman bunları hatırlar, bunlarla hüzünlenebiliriz. Zaman zaman olur, zaman zaman şimdi daha nostaljik oluruz, zaman zaman geçmişi hatırlarız. Bunların hepsi var ama geçmişi tutup bırakmadan ileriye adım atamaz insan. Maalesef bu böyle. Ben o yüzden geçen bir videoda bahsetmiştim. Yine söyleyeceğim. İkili ilişki olduğu için konumuz. Ee, bazı arkadaşlarım var. İçinizde de var biliyorum. Listesinde artık görüşmediği, artık ilişkisinin bittiği insanları tutuyor. Ee, var benim böyle arkadaşlarım ve ben söylüyorum. Mesela diyorum ki yani niye var? Hani neden orada? Çünkü ben iletişimin olduğu, en azından görünce rahatsız olmayacağım insanları listemde tutarım. Belki rahatsız olmuyorsun ama şu anki hayatına da bunun bir katkısı var mı? Yok. O yüzden bana kalırsa insanlar ilişkilerini yaşadıktan sonra, bittikten sonra en azından o enerjiyi de bitirmeli arkadaşlar. Ee, bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Ve buradaki <clears throat> gelen karttaki tavsiye de şu. Ciddi anlamda bir mantık doğrultusunda bu pişmanlıklara artık bir keskin çizgiyi atın. Çünkü artık onlar bittiler. Peki bir de şu karta bakalım. Sabır, yeniden değerlendirme. Bakın tam bahsettiğim şey. Yeniden değerlendirin. Düşünün, taşının, e, mantıkla düşünün. Ne istediğinizi bilin, ders çıkartın, hayalleriniz olsun. Biten bitti. Artık çok fazla pişmanlık duymanın, geçmişin gölgesinde yaşamanın bir anlamı yok. Bu kadar. E, umarım anlatabilmişimdir. E, yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.